Yukarıda bana bir eşitlik verilmiş. Sorunun devamında Qx'in x eksi iki ile bölümünden kalan üçtür diyor. Neye bölünüyormuş? X eksi ikiye. X eksi ikiyi sıfır eşliyorum. X buradan iki geldi. Yani Q iki kalan üçtür diyor. üçe eşitmiş. İlk eşitliğim burada. Şimdi sorunun devamında ne diyor? Px'in x eksi beş ile bölümünden kalan. Neye bölünüyormuş? X eksi beşe. O zaman x buradan beş bulunur. Yani bana neyi sormuş oluyor? P beş kaçtır diye sormuş oluyor. Şimdi ne yapacağım? Yukarıyı düzenlemem gerekiyor. Qx'i öbür tarafa attım. P iki x artı bir eşittir Qx çarpı x kare artı x artı üç geldi. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Benim elimde ne vardı? Q ikinin üçe eşit olduğunu biliyordum. O zaman ben burada x yerine iki yazarsam Q ikiyi elde etmiş olurum. O zaman buradaki bütün x'lerin olduğu kısma iki yazıyorum. P iki kere iki dört, bir daha beş. P beş Q iki çarpı iki kere iki dört artı iki artı üç. Peki bana zaten P beşi soruyordu. P beş diyorum eşittir. Q ikim kaça eşitti? üçe eşitti. Çarpı dört, iki daha altı, üç daha dokuz. P beşim kaça eşit oldu? dokuz kere üç yirmi yedi.